Merhabalar arkadaşlar ve yirmi bir Mart günü için benim tarot fal yorumumuzu. yirmi bir Mart'a bakalım size ne bekliyor yarın. Aa, ve e, tekrar söylemek istediğim bir şey var. yirmi beş Mart'ta koridor, tutulmaların koridoru başlıyor. bir Nisan'da Merkür Retrosu başlıyor. Merkür Retrosu bayağı sürecek. Daha önce e, söyledim ve e, onun için bir açılım yapacağım. Merkür Retrosu sizi nasıl etkileyecek? Hafta sonu onu yapmayı düşünüyorum. Ve Koç burcu. Koç'tan başlıyoruz. Ne bekliyor size koçlar yarın yirmi bir Mart? Parasal konularda çok açık bir gündesiniz. Bakın para kapılar açılıyor. Ve siz kendine para bana geliyor, para, parada şansım var diye hissedeceksiniz koçlar. Koçlar bu, bugün biz girdik sizin burcunuza. Mutluluk, mutluluklar diliyorum. Aa, ne isterseniz hayatınızda o olsun inşallah. Allah mutlu mesut etsin size diyorum. Ve önemli bir görüşme söz konusu. Belki yeni bir ilişki mi başlıyor? Aslında şu anda yeni ilişki başlarsanızsa tekrar bir Merkür Retrosu'na geldiği zaman bu ilişkiler bitebilir. Böyle bir dönemdeyiz. Biraz farklı bir dönemdeyiz. Onun için ilişki başlarken dikkat diyorum. Boğa burcu. Hmm, bu aşk ilgili maalesef, maalesef çok iyi bir şey söyleyemem. Siz kendini kapattınız aşka. Siz artık e, aşk size acı veriyor hissediyorsunuz. Aşk beni artık mutlu etmiyor. Artık ben bazı, bazı konularda bir karar vermek zorundayım. Bakın bir son dönemde bir tartışmalar söz konusu. Ee, sevdiğiniz kişilerle. Bakın sevdiğiniz kişilerle. İkizler. Hmm. İkizler çok önemli bir haberler alacaksınız. Yakınlar ilgili. Bu sizin çocuklar olabilir. Bu sizin yakın akrabalar olabilir ve yakın dost ola, dostlar olabilir ama çok güzel bir haberler alacaksınız. Ve parasal konularda fena değil sizin bu dönem. Yani bir para kazanıyorsunuz, harcıyorsunuz, bir sadaka veriyorsunuz. Güzel bir dönemdesiniz ikizler. Kötü değil. Güzel haberler. Yengeç burcu. Birisini özlüyorsunuz. Özlem. Bu kart özlem. Aşkınızı özlüyorsunuz. Belki siz ayrıldığınızda eski sevgilinizi özlüyorsunuz. Veya uzaksınız, ayrısınız. Böyle bir özlem var. Belki de Eskinden kalan bir hikaye, tamamlanmamış bir hikaye size hala özlem içindeki duyguları kıpırdatıyor. Önemli görüşmeler yarın var. Önemli görüşmeler söz konusu. Siz bir şeyler halletmeye çalışacaksınız. Bir hukuksal işlem olabilir, banka işi, doktor işi, o tarz işlemler olabilir size. Aslan burcu, aslanlara bakalım. Hmm, bu sizsiniz aslanlar. Aslında çok keyifli bir gün. Kendini güzel, keyifli, sağlıklı hissedeceksiniz. Önemli görüşmeler söz konusu. İş konularda görüşmeler var. İş konularda projeler var. Yeni bir şeyler açılabilir. Aynı zamanda aşk da var. Yani güzel aslanlar. Çok şükür, çok şükür diyoruz. Aslanlar, kötü dönem bitti. İyi bir döneme giriyoruz. Yani bugün itibaren, Koç burcuna bastığımız itibaren bu kötü dönem bitti. İyi bir dönemdeyiz aslanlar. Kutluyorum size. Kalp böyle yolluyorum. Ben de aslanım. Ve Başak. Başak. Kendinizi sevmeye başlıyorsunuz. Artık ben bunu diye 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 başaklara yoruldum. Her gün söylüyorum. Kendinizi sevin. Kendinizi sevin. Artık kendinizi sevdiğiniz zaman para da gelir, aşk da gelir, her şey gelir. Yani güzel bir gün. Parasal konularda endişe etmeyin. Parasız kalmayacaksınız. Önemli bir görüşme söz konusu. Bu görüşme size bir fırsat. İş görüşmesi mi acaba? İş konusu mu? Veya sağlık konusunda, ama çok önemli bir görüşme söz konusu sizin için. Bir kapı açılıyor. Önemli bir kapı. Ve terazi. Terazi burcuna bakalım. Hmm. Teraziler yola gidebilirsiniz. Bir mahkeme sonuçlanabilir. Yol düşünceler olabilir. Mahkeme, mahkeme hukuksal işlemler sonuçlanabilir. Ve para kazanıyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Paylaşım içindesiniz. Ve bu ara teraziler çok paylaşmayı seviyorlar. Akrep. Akrep burcu. Hmm, akrep tek kalmak isteyecek. Aslında yenilik, yeni bir adım sizin önünüzde. Bir şey başlamak gerekiyor. Ama sanki siz biraz endişe ediyorsunuz bu konuda. Başlayayım mı, başlamayayım mı? Bir adım atayım. Belki bu ilişki, belki bu iş. Ama böyle bir endişe içindesiniz. Acaba başlamak gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Benim için hayırlısı mı, değil mi? Başlayacaksınız, karar vereceksiniz. Bakın bu bir sizin içgüdü size diyor ki artık tamam, başla diyor. Başla. Akrepler çok yüksek enerji olan insanlar. Yay burcu, yay, yay, yay. Yaylara bakalım. Sağlıklı bir gündesiniz yaylar. Mutlu bir gündesiniz. Yaylar da kötü dönemden çıktı. Yaylar da da Koç burcuna girerken bu kötü dönem, bu negatif dönem bitti sizin için de.
Aa, sağlıklısınız, mutlusunuz, iyisiniz. Önemli bir danışma söz konusu olabilir. Yani bu her konuda bir danışma. Yani hukuksal, fiziksel, sağlık ilgili, öğrenim ilgili önemli bir danışma. Herkese kızmayın. Biraz yarın böyle bir kızmak isteyeceksiniz. Yakınları biraz sakin. Sakin yaylar, sakin. Ve Oğlak Burcu, oğlaklara bakalım arkadaşlar. Oğlakları ne bekliyor? Ee, bir tartışma sevgilinizde veya kocanızda söz konusu olabilir. Kızacaksınız. Bazı konularda kızacaksınız. Dayanamıyorsunuz artık. Bazı konular sizi patlattırıyor böyle ve ağzını gelinizi söyleyeceksiniz oğlaklar. Yani bir pat patlıyorsunuz balon gibi. Kovalar. Hmm, kovalar bir yol olabilir. Bir yandan yola gidebilirsiniz ve sevdiğiniz kişiye doğru. İlla da aşk değil, bu arkadaş da olabilir. Sizin can dost da olabilir. Böyle bir kişiye aşk da olabilir ama bir yolculuk söz konusu. Ve e, sizin yakın arkadaşlar, dostlar size yardımcı edecek, yardımcı olacaklar. Yardım. Çocuklar da sizi sevindirebilir. Balıklar. Balıklar önemli kararlar üzerindesiniz. Ev mi alıyorsunuz? Araba mı alıyorsunuz? Böyle bir karar veriyorsunuz. Bir karar, karar anı. Evlilik de olabilir bakın. Ama evlilik belki bir karar veriyorsunuz ama bir daha dönem var. Hemen yarın hoş evlenmiyorsunuz. Bir karar önemli. Bir önemli bir karar anı. Yani böyle bir güzel bir gün. Mutluluklar diliyorum.